Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer oyunda. Bugün sizlerle End'e gideceğiz. Ama ondan önce birazcık hazırlık yapalım. Kılıcımızı falan büyüleyelim. Şunu keskinlik eklem bacakların kıyameti, şunu yapalım. Sonra örse gelelim. Sonra yine buna gelelim. Sonra yine buna gelelim. Delip geçme. Aynen öyle. Sonra buna gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi de birazcık keskin yapacağız bunu. Keskinlik. Keskinlik olmadı nedense arkadaşlar. Ben mi yanlış yaptım? Bilmiyorum ama keskinlik olmuyor. İşe yaramadı. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yapacağız. Tak tak tak. Şimdi de bunu yapacağız. Evet. Şimdi Nether'e gidebiliriz artık. Hadi yallah. Arkadaşlar, Ender ejderhası. Ben burada birazcık videoyu durduracağım. Zaman kaybı çok olmasın diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere patlıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yumurta da geldi. Arkadaşlar ve şimdi End şehrine gideceğiz. Bakın şuradaki yumurtanın tam yumurta bizim hangi tarafımızda kalıyor? Yumurta bizim bu tarafımızda kalıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu tarafta da City var. Oraya gideceğiz şimdi. Bakın şöyle bir şey işte.
Diyeceksiniz boya nasıl giyeceğiz? Tabii ki de Ender incisiyle. Bakın geçtim. Ve arkadaşlar ben videoyu bir kez daha durduruyorum. Zaman gitmesin diye. Evet arkadaşlar hala arıyoruz. Yukarıdan gerçekten bayağı oldu. Yarım saat falan oldu. Hele bulamadım şu kaleyi ya. Arkadaşlar gerçekten çok uzun sürdü ya. Uf. Abi ne zaman daha arıyorum bakın zaten. Evet arkadaşlar. Yani gerçekten çok uzun sürdü. Buldum sonunda. Evet arkadaşlar <laughs> Allah'ım. Yani gerçekten çok aradım yani. Yani lütfen öyle kolay falan sanmayın. Gerçekten zor, zor buldum. Ve bunun bir girişi falan yok galiba. Aynen ben bir giriş yapacağım kendime galiba. Al. En üst katta sandık olması lazım. Ha bakın şuralarda yok bir şey yokmuş. Şu garip sesin nereden geldiğini hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ha şurayı biliyorum. Şurada sandık olması lazım ama yok sandık. Hiçbir şey yok hatta. Arkadaşlar bu Elytra'yı falan nereden bulacağımı hiç bilmiyorum. Bu da bir şalkı kutusu. Kes lan.
Arkadaşlar kale bitti ama ben Elytra'yı bulamadım yani, hiç sandık falan göremedim. Şunlar ne hiç bilmiyorum. Güzel falan ama arkadaşlar Elytra yok yani. Biz buraya Elytra için geliyoruz. Ama yok, Elytra yok. Ne bir sandık bile yok yani. Çok garip. Yani vay biz mi görmedik acaba diyeceğim de her kata da baktık yani. Sonra düzgün bakıyorum yani. Yok işte dediğim gibi yok. Abi hiçbir şey yok. Biz buna boşuna mı geldik ya? Buna girdik mi? Evet arkadaşlar, ilk kez bir şey oldu. Yani gerçekten ilk kez böyle bir şey yaşıyorum. Normalde PlayStation ve bilgisayardan gelince Elytra kutusu vardı ya. Acaba ben game moddayım diye mi diyeceğim de yok yani. Şunların da sesini hiç sevmiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz End City'yi aradım. Buldum, hiçbir şey çıkmadı. Ya bir daha bakacağım. Arkadaşlar dediğim gibi normalde yani bir Elytra hiç olmazsa bir sandık, end sandığı gibi bir şey olurdu. Yok. Ben zaten hayatta kalma modunda olduğum için direkt gidebileceğim ama siz hayatta kalma modunda değilseniz zaten işiniz zor, bayağı zor. Ben 2 saat uçarak bulmaya çalışıyorum. Siz yürüyerek aralarda bir sürü boşluk var. Yani hayatta gidemezsiniz. End gözü alayım. Evet arkadaşlar, yani ya ben belki de ben yanlış olanla gelmişim. Evet. Zaten bir tane videoda izlediğimde yani bir tane adam iki tane End City buluyordu. Yani iki tane End City derken tek bir End City var ama yani nasıl desem size, bir tanesinde Elytra falan var, kılıç ve item var. Ama bir tanesinde hiçbir şey yok. Aynı az önce baktığımız gibi hiç bomboş. Hiçbir şey yok. Yani arkadaşlar anlayacağınız ben herhalde yanlış kuleyi buldum. Ben çok uzağa gittim. Çünkü adam kendisi direkt şey ettiğinde direkt gidebiliyordu. Ama ben öyle olmadı bende.
Her neyse arkadaşlar, bunu koyayım, kendi dünyama gideyim. Ne yapalım yani, şansımıza küselim. Buraya kanıtlamak için geldik ama yoktu. Şunların yanlış koyabiliyor insan. Gerçekten sinir oluyorum. Aslında bakın, ben düz koydum. O yamuk yaptı. Her seferinde böyle yapıyoruz arkadaşlar. Gerçekten zor yani. Ve arkadaşlar, bunu Survival moddayken yapma çünkü bunlar kırılmıyor. Gidiyorum. Şöyle atlamak için ne yapıyorduk? Atla diyorduk. Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kazıklandık. Gerçekten kazıklandık yani. Bu kötü bir şey. Ve end portalımız da ortalıkta gözükmüyor. Ya demek ki ben yanlış kuleyi bulmuşum. Demek ki zaten yarım saat uğraşılmıyormuş. Direkt bir iki dakika 3 dakikada bulunabilen bir kuleymiş ama ben yanlış yöne gitmişim veya şey olmuşum. Yani bildiğiniz elim boş yönde 2 saat uğraştım salak gibi. Ama olsun yani, uğraşmak güzeldi. Yani anlayacağınız arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Hepinize teşekkür ederim izlediğiniz için. Bye bye.